Evet, haftaya Ay Kova burcundayken başlıyoruz. O yüzden sosyal çevremiz, arkadaşlarımız, düşüncelerimiz, fikirlerimiz önemli olacak. Hemen pazartesi günü Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Evet, Venüs kendi üçlüsünde ama Oğlak Burcu'nda o sıcak yönlerini çok fazla ön plana çıkartabilen bir durumda değil. Yine de disiplinli, organize olarak sıkıntı ve sorun yaşadığımız alanlarda, işimizde ve parasal konularda çözümler üretmeye daha meyilli olabiliriz bu dönem içerisinde. Pazartesiyi salıya bağlayan gece on beş derece Kova Burcu'nda bir yeniay gerçekleşecek. Geleceğimizle ilgili, girişimlerimizle ilgili önemli adımlarımızı, arkadaşlarımız ve çevremizi ilgilendirecek, yine ideolojilerimiz ve fikirlerimizi ilgilendirecek önemli adımlarımızı bu yeniay ile beraber alabiliriz. Bu haftanın en şanslı günlerinden bir tanesi Cuma günü. Hayat bize her tür konuda gülümseyecek, güzel şanslar ve fırsatlarla karşılaşacağız. O yüzden Salı günü gerçekleşecek yeni ayın adımlarını Cuma günü yapabiliriz arkadaşlar. Hafta sonuysa Merkür Balık burcuna geçiyor ve birazcık iletişimimizde kararsız ve e, nasıl diyeyim, hayalperest yönlerimiz ön plana çıkabilir. Bu dönemde e, daha fazla fedakarlıklarımız yüksek olacak. Not almaya özen gösterelim çünkü çok büyük dikkat gerektiren işlerimizde zaman zaman zorluklar oluşabilir. Güzel bir hafta olsun.